Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır sizlerle bir video paylaşamadım sağlık sorunlarından dolayı. Ama yine de beni takip eden, izleyen herkese tek tek çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, İstanbul'un keşmekeşliğinden, kalabalıklığından, gürültüsünden, bitmeyen inşaatlarından, tozundan, toprağından o kadar bunaldım ki ve o kadar yoruldum ki kendimi bir yerlere atmak istedim. Sonra bir baktım ki Anadolu'nun ortasında daha henüz yerli halkın bile tam bilmediği, tabii ki ilgili arkadaşlar bilirler, çok çok eski bir Hitit şehrindeyim. Burası Çorum'a yaklaşık bir, bir buçuk saatlik mesafede olup böyle dağların, dağların tepesinde, yamaçların yukarısında çok böyle virajlı yollardan ta dağların tepesine çıkıyorsunuz. Sonra tekrar virajlı yollardan aşağılara iniyorsunuz, bir daha çıkıyorsunuz. Çok böyle uçsuz bucaksız toprakların üzerinde kurulmuş efsane güzel bir yer. Bu virajlı yolları tırmanırken aşağıya doğru eğilip baktığınızda gördüğünüz manzarayı ne çekilen videolar, ne çekilen resimler, ne ben ne de bir başkası size anlatamaz. Arkadaşlar, o kadar güzel, o kadar güzel ki umarım bir gün sizin de yolunuz buralara düşer ve siz de benim gibi çıplak gözle bu güzelliği deneyimler yaşarsınız. Milattan önce bin dört yüzlü yıllara dayanan bu eski Hitit şehrinin adı Şapinuva. Şapi tanrı, Nuva ülke demek. Yani manası tanrının ülkesi demek. Burada, burası kutsal bir şehir olup burada e, prensler, prensesler, krallar yaşamış ve burası Hititlerin başkenti Hattuşa'ya, Hattuşa'yı bile yönetecek derecede önemli bir şehir. Çünkü burası kutsal bir şehir. Kutsallığı nereden geliyor? Biraz sonra göreceğiz. Bize hep insanların tarımla yerleşik düzene geçtiği öğretilmişti. Ama Göbekli Tepe bunun, bu düşünceyi tamamıyla yıktı ve insanların yerleşik düzene geçmede dinsel ve kutsal düşüncelerinin çok önemli olduğunu ve değer verdikleri alanların etrafına genelde yerleştiklerini gösterdi. Belki burası da yine kazılar gösterecek. Belki burası da Hattuşa'dan çok daha eski ve insanlar yine Hattuşa'dan, Alacahöyük'ten çok daha eski ve insanlar bu dini alanın etrafına yerleşmiş olabilirler. İhtimali çok yüksek.
Tarihte insanların binlerce yıl önce yaşam, binlerce yıl önce yaşamış olan insanların yürüdükleri topraklarda yürümek kadar güzel bir duygu herhalde olamaz. Bunu tarih severler çok iyi bilirler. Onların bastıkları yere basmak, onların dokundukları taşlara dokunmak. Aa, bu efsane bir şey, efsane güzel bir duygu.
Herkese de tavsiye ediyorum. Özellikle tarih severlere kesinlikle tavsiye ediyorum.
O dönemlerde otuz bin kişinin yaşadığı söylenilen bu dinsel kutsal mekan, bu şehir aynı zamanda idari bir yer. Burada kral her şey demek. Hem idari, askeri, dini yönetim her şey kralın elinde. Şimdi Hattuşa başkenti gibi, Hattuşa Hititlerin başkenti gibi görülse de daha önceden de söylediğim gibi aslında e, dini açıdan yine buradan her yer yönetiliyor. Hitit dünyasında insanlar tanrılara daha yakın olmak için kutsal törenler düzenliyorlar. Şimdi Şapinuva'da bu kutsal törenlerin düzenlendiği çok özel, dinsel bir çok büyük şehir. Şimdi Hitit düşüncesinde her türlü hastalığın, felaketin kaynağı insanın kirlenmesi olduğuna inanılıyor. Bu kirlilik bedensel olduğu kadar ruhsal olduğuna da inanılıyor ve kötü düşünceler, cinayetler, kötü sihir, büyü gibi büyü gibi nedenlerin kirlenmeye sebep olduğunu, bunun da tanrıların gazab, gazabıyla sonuçlandırılacağına inanıyorlar. Dolayısıyla da arınma törenleri düzenliyorlar. Yani ağızlarını temizliyorlar. Kim bilir, belki de bugüne kadar gelen tövbe etmek, arınmak, yıkanmak belki de ta Hititlerden bu zamana kadar gelen bir e, Anadolu kültürü olabilir. Hititlilerin felaketlerden kurtulmak için temizlenmeleri, arınmaları gerekiyor. Çünkü onların böyle bir düşünceleri var. Tapınak ziyaretlerinde tanrıların huzuruna çıkmak için kendilerinin de temiz olması gerekiyor. Yıkanmaları gerekiyor. Ben bunu Hattuşa'da da görmüştüm. Mesela bir dini tören yapacaklar ya da bir kutsal su hazırlanacak veya kutsal yemek hazırlanacak. Kesinlikle ve kesinlikle bir cinsel ilişkiden sonra yıkanmadan bunu yapamazlar. Veya o yemeğin içine bir tek saç tanesi bile düşemez. Bu mümkün değil, mümkün olmayan bir şey. Bunun cezası da çok büyük. Mesela ağızdan çıkacak sözlerin temiz olması gerekiyor. Ve bu sözler de prens ve prensesler tarafından yazdırılıyor. Şimdi bu arınma sırasında yapılması gereken işlemlerin başında Şupinuva'da hazırlanan ve oradan da tüm Hitit dünyasına dağıtılan İtkalzi denilen metinlerin okunması gerekiyor. Bu İtkalzi metinleri arınma ritüeli, ritüeli ya da ağız yıkama ritüeli ya da günahtan arınma duaları diyebiliyoruz buna. Ve insanların ağızlarını bu metinleri okuyarak temizlemesi, Ardından tövbe etmesi gerekiyor. İşte Şapinuva'nın en büyük önemi de buradan kaynaklanıyor. Burada hazırlanan dualar bütün Hitit dünyasına dağıtılıyor. Arkadaşlar, Hitit dünyasında falcılık da çok önemli ve beddua da var. Ee, kötü sihir yapanların zaten felakete getir, felaketi getirdiğine de inanıyorlar. Ama bu inanç bizim de inançlarımızda var. Yani biz de bunları, biz de bunları annelerimizden, etrafı, etrafımızdan duyuyoruz. Aslında büyü yapmanın, büyü gibi şeylerle uğraşmanın kötü şeyleri çağrıştırdığını, iyi olmadığını hep duymuşuzdur. Aslında bakarsanız arkadaşlar, kimler gelmiş, kimler geçmiş bu topraklardan. Bu ülke gerçekten çok güzel. Her bir yeri, her bir yanı, doğal güzellikleri, kültürü, yeraltı kaynakları, yerüstü kaynakları, her şeyiyle, her şeyiyle çok güzel bir ülke. Ama biz bilemiyorum yeterince kıymetini biliyor muyuz? Sonra dünyanın bir ucundan elin adamı gelip topraklarımızı tarım amacıyla satın alıp, hibrit yapıp size, bize, hepimize yedirmesin.